Beykoz, İncirköy, Paşabahçe, Ahmet Ferit İnal Anadolu Lisesi'ndeyiz. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında eğitim ve öğretime başlayan okulun toplam beş yüz seksen dokuz öğrencisi bulunuyor. Okulda tam gün olarak eğitim verilmekte ve kırk kişilik eğitim kadrosu bulunuyor. Okul bahçesinin kapasitesi bin kişiliktir. Okulda laboratuvar, satranç odası, resim atölyesi ve müzik odası bulunmakta. Koridorda öğrencilerin yaptığı maçların fotoğrafları duvarları süslerken, başarı kupaları ise yine koridorda bulunan dolaplarda yerlerini almış. Okul ismini rahmetli Ahmet Ferit İnal'dan almıştır. Sağlığında kendi adını taşıyan bir lise yapılmasını istemiştir. Ferit İnal Lisesi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında önce Paşabahçe Çiğdem Okulu'nda dört öğretmen yüz altmış sekiz öğrenci ile açıldı. Okulun yapımına bu arada devam edildi. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki eğitim öğretim yılına yetiştirilerek hazır hale getirildi. Bu kültür yuvasının açılmasına öncülük eden başta rahmetli Ahmet Ferit İnal'la emeği geçen ve hizmetinde bulunan, eğitim ve öğretim görevi yapan ve okuyan öğrencilerin bu kültür yuvasına olan bağlılıklarını ilelebet devam ettireceklerinden hiç kuşkumuz yok.